iki bin on üç Akademik Yılı Öğrenci Konseyi Başkanı Mustafa Deniz'i davet ediyorum.
Kastamonu Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu mezuniyet töreninde bulunmaktan, değerli mezun arkadaşlarımın başarılarını birlikte kutlamaktan, fedakarane bir şekilde yalnız bırakmayaraktan bugünlere gelmemizi sağlayan siz ailelerimize de teşekkür ederim. Enerji seviyemizi yüksek tutarak iş hayatımızda adımlarımızı atmalıyız.
Tamam abi. Hı hı. Tamam, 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 tamam oldu.
Son olarak da sevgili arkadaşlar, hayallerimizi yüksek kurmalıyız. Hayallerimiz kanımızı kaynatmalı, içimize yaşam sevinci doldurmalı. Kurumu bizlere başarma yolunda benzersiz bir başlangıç yeriydi. Mezuniyet töreninizi en içten dileklerimle kutlarım. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
İçin teşekkür ederim. Törenin başarılı geçmesi temennisiyle mezunlara başarılarının devamını diler, değerli katılımcılara selam ve
I can see the sunshine in your eyes. I've been waiting so long, baby, give me some more. Let me take you high above the sky. I've been waiting so long, singing passion and love. I can see the sunshine in your eyes. I've been waiting so long, baby, give me some more. Let me take you high above the sky.
Buraya, buraya. Müsaade Esra. Esra buraya.
Empty spaces behind.
Esra buraya bak Esra.
Try to find a reason to hold on till the end of the time. I was looking for something to move on.
Kendim için değil, bütün Kastamonu Üniversitesi ve kendi fakültem, eğitim fakültesi, kendi bölümüm okul öncesi öğretmenliğini birinciliğini paylaşıyorum. Bu birinciliğe gelmemde, benim eğitimde bu, de, bu seviyeye gelmemde bana faydası olan öncelikle aileme, beni bilgileriyle, tecrübeleriyle eğiten hocalarıma ve bu dört yılı paylaştığım arkadaşlarıma, tüm herkese teşekkür ederim. Ve inşallah tüm eğitim fakültesi, inşallah hepimiz atanacağız.
İçin, bu sevinci ve bu gururu bizimle paylaştığınız için öncelikle sefalar getirdiniz. En derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. O on iki bin dört yüz gencimizden iki bin sekiz yüzünü inşallah uğurluyoruz. Yeni bir hayata başlamak üzere uğurluyoruz. Ve onları mezun ediyor olmanın gururunu da hep beraber yaşıyoruz. Biraz sonra tabii kendilerine bazı tavsiyelerimiz olacaktır. Ama kendilerini gönderirken sevinçli, neşeli olsak da bu neşemizin, bu neşemizin biraz buruk olduğunu söylemek istiyoruz. Gerçi üniversitemizde yakaladığı imkanlar da az değil. Belki birçok üniversitede özlenen değişim programlarını bizim üniversitemizde gençlerimiz yakaladılar, yaşadılar. Bugün Eylül ayında başlaması düşünülen, başlayacak olan Mevlana programı, Mevlana değişim programını bildiğiniz gibi biz iki sene önce başlattık kendi imkanlarımızla. Son günlerde kötü örneklerini gördüğümüz ve yaygınlaştırılmak istenen şiddet hadiselerine siz bulaşmadınız, bulaşmazsınız. Bunu niye söylüyoruz? Bugünkü programımızı hazırlarken programımız için programımızın aksayabileceğinden, olmayabileceğinden endişe duyan organizatörümüze, kendisi burada herhalde, organizatörümüze tereddütsüz olarak sizin adınıza garanti verdik ve sanatçımızı getirdik.
Bizim gençlerimiz, evet, bizim gençlerimiz eşi bulunmaz pırlantalardır dedik. Siz hiçbir şeyden endişe duymayın dedik. Ve bunu söylerken size inandık, size sonsuz şekilde güvendik. Çünkü siz bizim çocuklarımızsınız. Aydın insanlarsınız. Bugüne kadar olduğu gibi inşallah bundan sonra da sizi hep böyle göreceğiz. Buna inancımız sonsuzdur.
Ve sevgili gençlerimiz, bugün sizin mutluluğunu paylaş, mutluluğunuzu paylaşmak için buradayız. Üniversitemiz bir yılı daha, bir dönemi daha sizler adına bitirmiş ve sizleri hayata uğurlamak için bu buluşmayı planlamış bulunuyor. Evet, mezuniyet, üniversite mezuniyeti sizlerin hayatına gerçekten çok önemli bir dönüm noktası. Kastamonu için de üniversitemiz çok önemli bir fonksiyon icra ediyor. Kastamonu'nun üniversitemizden çok büyük beklentisi var. Bu beklenti elbette ki sizlerin mezun olduktan sonra ülkemize yapacağınız hizmetlerle alakalı. Biraz evvel rektörümüzü, öğrenci temsilcimizi dinledik. Duygularını, temennilerini, dileklerini aldık. Gördük ki üniversitemiz yoluna devam ediyor. Üniversitemiz yoluna başarıyla devam ediyor. Kastamonumuz yoluna devam ediyor. Sizler de yolunuza başarıyla devam edeceksiniz ve ülkemizin, milletimizin yoluna başarıyla devam etmesi için gerekli katkıyı sunacaksınız. Bu donanımı, bu yetkinliği Kastamonu Üniversitemizde geçirdiğiniz yıllarda edindiğinize inanıyoruz. Sizlere güveniyoruz.
Gerçekten gençlerimizden, siz değerli genç mezunlarımızdan beklentimiz çok yüksek. Kastamonu bir üniversitesi olsun diye yıllarca bekledi, yıllar, yıllarca gayret sarf etti. Ve artık üniversitemiz bir yere geldi. Sizler Kastamonu'da belirli bir süre kaldınız. Kastamonu'yu tanıdınız. Artık ülkemizin dört bir yanına, dünyanın dört bir yanına bir birer Kastamonu elçisi olarak dağılacaksınız. Ben sizlerden beklentimizi, ifa- beklentimizi ifade etmek istiyorum. Ailelerinize, hocalarınıza katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere yolunuz açık olsun.
E, rica ediyoruz.
Ya siz bilirsiniz. Vereyim mi ben size? Evet. Ya güveniyoruz dedi işte öğrencilerimize.
Sayın Vekilim.
Ufak ufak bas da gel buraya, tahtalar oynamasın buraya, tahtalar.
Sırma gibi saçlar, kalem gibi Elma gibi yanaklar, kiraz gibi dudaklar, hep senin olsun öğüt öğüt buğdayım.
Üstesinden gelirim belki ayrılık, dönerimden korkma. Gülüp alayına sor, ayrılığı bana sor. Burası geri sayıyor, yerinde sayıyor. Her gün bindim arabaya, numarayım oraya. Üç yüz bin yıl gibi geliyor bana. Şu son üç gün kaçacağız, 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 kaçacağız.
Eu já lavei o meu carro. Gusttavo Lima e você. Gusttavo Lima e
Sevgili arkadaşlar ve işte dokuz,
on, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, kepler!
altı,
Dönünce bilir ki yakındır düşmesi. Hele ne geçer ki dalına küsünce, ayrılığın yok ki çaresi. Alışırım gitmelere ama yine yürek bu yaranmak istiyor. Soyunabilirse yağmurlarına sırılsıklam yine. Sıkıca sarıl bana, daha iyiyiz biz yan yana. Bana bir güvensen, şu kışı geçirsen, söz daha güzeliz baharda. Sizde. Söz daha güzeliz baharda. Yaprağımın rengi sarıya dönünce bilir ki yakındır düşmesi. Ele ne geçer ki dalına küsünce, ayrılığın yok ki çaresi. Alışırım gitmelere ama yine yürek bu yaranmak istiyor. Tutunabilirse Sırılsıklam yine tut elimi sıkıca sarıl bana, daha iyiyiz biz yan yana. Bana bir güvensen şu kışı geçirsem. Tut elimi sıkıca sarıl bana, daha iyiyiz biz yan yana. Bana bir güvensen şu kışı geçirsem. Aileleriniz için büyük bir alkış rica ediyorum. Ve sevdiğimiz şarkılarımdan birkaç beden önceyle konserime devam ediyorum. Ben çok sevdim göz bebeğim, sıkılırsan kaç gel yanıma. La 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 la. Üstünden sadece sanki son görüşmemiz, sahiden unuttuk mu? Belki de birkaç beden önce senle son sevişmemiz. Kimlerden ayrıldık, kime döndük yüzümüzü, yalandan sevmelerle kapattık gözümüzü. Durup bir an sorsaydık kalbimize ikimizi, o yalan sevdim göz bebeğim.
Sevdim göz bebeğim, her ne yaşadıysa gel yanıma, benden sana zarar. Sahiden unuttuk mu? Belki de birkaç beden önceydi senle son sevişmemiz. Kimlerden ayrıldık, kime döndük yüzümüzü, yalandan sevmelerle kapattık gözümüzü. Bizi yaşadıysan fark etmez. Sıkılırsan kaç gel yanıma, benden sana zarar gelmez. Söylediklerin umrumda değil, kulağımsın kör aşkın gözü, bitirme sözü, bilmeyeceğim. İnandım bana göre değil, zamanla geçmez ayrılığın izi, bitirme bizi. Biraz yorgunuz belki, olsun sarılır dinleniriz aşka. Hayatta ne dört dörtlük ki, Tanrım dert vermesin başka. Biraz kırgınız belki, olsun döneriz en başına. Aşk bu zaten kim çözmüş?
Yanmayacağım kar ateşlerde elimde değil, yüreğimde yarası yanımda yatıp tutmayacağım. Hesaplarını dert kalıcı değil, dönecek elbet yüzünden karartma bizi. Biraz yorgunuz belki, olsun sarılır dillerimiz aşka. Hayatta ne dört dörtlük ki, Tanrım dert vermesin başka. Biraz kırgınız belki, olsun döneriz en başına. Aşk bu zaten kim çözmüş? Biraz yorgunuz belki, olsun sarılır dillerimiz aşka. Hayatta ne dört dörtlük ki, Tanrım dert vermesin başka. Biraz kırgınız belki, olsun döneriz en başına. Aşkı zaten kim çözmüş, Tanrım dert vermesin başka.
Mutlu olmamak mümkün değil, değil mi arkadaşlar? Gökhan Tepe'yi hepimiz çok seviyoruz. Arkadaşlar, Gökhan Tepe'yi birazcık dinlendireceğiz. Merak etmeyin, sahneden yolcu etmiyoruz, uğurlamıyoruz kendisini.
Gençler, ben şu anda sizi görmüyorum ama evet, siz beni görüyorsunuz. Tamam.
Sizin en güzel gününüz. İnşallah en güzel günlerinizin de başlangıcı. Bu başlangıçta bizi yalnız bırakmayan sevgili Gökhan Tepe ve ekibine, organizatörümüze çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle inşallah demin de belirttiğiniz gibi bu geceyi çok güzel geçirmelerini diliyoruz. Kendisine üniversitemiz adına küçük sembolik bir hediye vermek istiyoruz.
Evet arkadaşlar, Sayın Rektörümüz, değerli sanatçımız Gökhan Tepe'ye plaketini ve çiçeğini takdim ediyor. Çok kuvvetli alkışlayalım mı arkadaşlar? Sayın Rektörüm, teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörüm, gerçekten muhteşem bir atmosfer, muhteşem bir organizasyon.